Abo, sınava az kaldı.
Türkiye'de birinci oldum, 500. oldum, 200, 2000. oldum, böyle oturuyor falan. O oturuyor da onun oturmaktan poposu dümdüz olmuştur yani.
En verimli aylar Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Arkadaşlar bu aylarda ne yaptıysan kârdır. Sonraki Nisan, Mayıs, Haziran ayvayı yersiniz. En sıkıntılı aylar başlar.
Daha iyisini yapabilirdim ama yapmadım ya da yapamadım vicdanını yaşamadığınız sürece başarılısınız.
Şu aralar birazcık motivasyon düşüklükleri olabilir. Biraz bıkmalar, sıkılmalar normal. Zaten kış ayı, yağmur çamur, soğuk havalar, depresif aylar ben de sevmiyorum.
Arkadaşlar yeter, yeter. Çalışın. Yani bunu ben desem ne olur, başka birisi dese ne olur? Bunu sen isteyeceksin. Sen kendin moral motivasyonunu yükselteceksin.
Bu ülke kalkınacaksa kız öğrencilerimiz okuyacak. Bunun başka hiçbir ihtimali yok. Siz okuyacaksınız, ayaklarınızın üstünde duran birer birey olacaksınız. Bu ülkeyi sizler kalkındıracaksınız.
Zamanınızın ne kadar değerli olduğunun farkına varın.
Hepinizde bir miktar şu korkunun olduğunu biliyorum. Ya yapamazsam, ya başaramazsam, ya insanları, bana güvenenleri, ailemi, kendimi mahcup edersem, ya hayallerime ulaşamazsam, ya hedeflediğim üniversiteye, bölüme gidemezsem, ya istediğim puanı sıralamayı alamazsam.
Ülkenin durumu da malum. Hayat pahalılığı hepimizi etkiliyor. Harbiden hepimizi etkiliyor fazlasıyla.
Arkadaşın en güzel çağında 18 yaşında, üniversite hayatında, üniversitede, üniversite hayatı yaşarken sen en güzel çağını bir daha çöp edeceksin.
Okuyup ne yapacağız diye bir şey yok. Biz başka şansı olmayan insanlarız. Bizim okumaktan ve kendimizi eğitim anlamında, kariyer anlamında geliştirmekten başka bir seçeneğimiz yok.
Ben bu durumları ileride siz düzelteceksiniz arkadaşlar belki de. 20 sene sonra, 30 sene sonra belki siz düzelteceksiniz. Hatta 20-30'a gerek yok. 10 sene sonra siz düzelteceksiniz.
Ama kazanmazsan arkadaşların gittiği zaman arkasından böyle öyle bir üzüleceksin ki, öyle bir üzüleceksin ki arkadaşlarının seneye üniversitede, üniversite hayatı yaşarken sen <laughs> tyt, ayt denemesi çözeceksin. Yazık günah.
Bambaşka meslekler çıkacak ortaya belki 10-15 sene sonra. Onun ilk öncüleri siz olacaksınız ve belki de siz tanıtacaksınız. Ya biraz büyük düşünün ya. Vallahi biraz büyük düşünün ya.
Sınavı kazandığınız zaman, istediğiniz bölüme yerleştiğiniz zaman ne demek istediğim şeyi anlayacaksın. Diyeceksin ki hocam gerçekten de muazzam bir duyguymuş ya. İstediğim bölümü, istediğim üniversiteyi kazandım.
Gece, gündüz aklınız fikriniz hep derste olacak. Siz odağınızı farklı bir noktaya kaydırdığınız anda etrafta o kadar çok çeldirici şey var ki oradan Instagram'dan bir şey var. TikTok'ta bir akım başlıyor.
Netflix yeni bir dizi yayınlamış. Sinemada yeni bir film çıkmış. Arkadaşlar Starbucks'a gidiyor. Ha? Böyle sürekli bir yerlerden bir şeyler var. Böyle bir taciz durumu var yani. O yüzden güçlü kalıp ben ders çalışacağım deyip kendinizi çekeceksiniz kızağa arkadaşlar.
Bazı arkadaşlarımız da ümitsizliğe kapılmışlar. Onu da anlamış değilim. Niçin ümitsizliğe kapılmışsınız?
Biz okuyacağız, eğitim alacağız. Ondan sonra gerekirse ticarete mi atılıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsanız yapın. Ama önce okuyacaksınız arkadaşlar.
Ha mezuna kaldın, sıkıntı yok. Çalış, elinden geleni yap. Olmadı mı mezuna kal.
Dizi izleyeyim, maç izleyeyim, sosyalleşeyim, dışarılarda gezeyim, hem ders çalışayım hem sosyalleşeyim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Neden yok biliyor musunuz? Çünkü bu sınav maalesef öyle bir çalışma istiyor ki sizde kafanızı kaldırmamanız lazım. Böyle gözünüzden alev fışkıracak öyle ders çalışacaksınız yani.
Dengen alt üst olur. Psikolojikmen kendini toparlayamazsın. Sıkıntıya girirsin. Ne yapacağım? Hocam eksiklerim var. Hocam denemeye girmem lazım. Hocam şunu yapmam lazım. Abo sınava az kaldı. Mezuna mı kalsam acaba? Aman ha, aman, aman.
O yüzden lütfen kendinizi ben başarılı olacak mıyım, başarısız olabilecek miyim? Bana bu kadar söylenen şey var, bu kadar yapılan şey var, bu kadar etrafımda insan var, benden beklentileri olanlar var. Bunlara karşılık benim kesinlikle bir yerde başarılı olmam lazım. Ben kesinlikle buna yani bana bine gir diyorlar, benim bine girmem lazım gibi kendinizi şartlayıp ondan sonra üzülmeyin.